Bugün dizileri seyredeceğiz. O zaman başlayalım. İlk dizimiz Güler ve Gülay. Kaçıncı? Beşinci bölüme daha geldik lan. Şimdi bunu ben dörde koyacağım. Dörde. Şimdi biraz bir şey karar verdim. Ben de birinci sıradaki dizileri sırayacağım. Yani en iyi diziden en kötü diziye olanı sırayacağım. Öyle. Kardeşlerim bana göre bir çok güzel. Çok güzel. Yani o kadar güzel bir dizi ki. Bu diziyi Serkan Bilgin ilk yapmış. Neyse. Şimdi kardeşlerimi yazdım. Şimdi ikiye geçelim. Şurada iki yazalım. Tamam. Dizi çocukluk ne kadar o bir filmi olsa da güzel. Çok güzel. O birinci bölümde final yapıyor ama çok güzel. Çok güzel. Dokuzuncu bölümdeyim. Dur. Şu, o, cu, cu, ok, ok. Evet, çocukluk 3, 3, 3, 3. Tamam. 3'e de Arka Sokaklar. Hemen 3'e Arka Sokaklar yazalım. Arka S, O, K, A, K, L. Arka Sokaklar. S, I, Y. Tamam. Dörde. Şimdi dörde geçeceğiz. Dördüncü de bakalım ki. Peki çarpıntı. Hemen buraya çarpıntı yazacağız. Çarpıntı. Tamam, çarpıntı. Beşinci. Sıradaki dizi Elif dizisi, evet. <laughs> Ama cidden çok güzel değil mi? Cidden çok güzel değil mi? Neyse. Bir veya doğru 5'e koymayacağım. 5'e Bizim Hikaye çok güzel. Yani daha da çoğunu hak ediyor ama ben şimdilik buraya koydum. Şimdi 6. Dizimiz Küçük Ağa. Küçük Ağa çok güzel. Ama Bizim Hikayeden daha güzel değil. 6. Şimdi 7. Bakalım kim Ronaldo. Elif dizisi, evet. Bu bölüm var ya. Böyle 400 bölüm falan. 400 bölüm bu. Cidden o kadar fazla. Yok, 400 değilmiş. 143 bölünmüş galiba. Elif dizisi. 7'ye Elif dizisi yazacağız şimdi. İkisi yazacağız. Elif dizisi. Tamam. Sıra 8'de. 8. Tamam. Sıradaki Şevket Yemdoy. Çok güzel film. Buraya yazalım. F.
Yayımday. Şevket Yayımday. Tamam. Yazdık sıradaki. İşte şimdi geldi Güller ve Günahlar. G, Ü, L, Ay. Güller ve G, Ü, L, A. Günahlar. Şimdi onu. Efsane geldi. Sen anlat Karadeniz. Sen anlat Karadeniz 10. Duy. Sen anlat Karadeniz. O bir tane film var çok güzel. 12'yi de yapalım hazır. Tamam. Şimdi geçelim. Gözleri Karadeniz. Evet. G Özleyi K I A D R S. Sıradaki taşacak bu deniz. T yok T A Ş Ş Acak bu deniz. Şimdi 13'e geldik. 13 Kırgın Çiçekler. Yazdık şimdi 14'te ya. Sıradaki dizi Eşref ya. <laughs> Çok kişi bunu bekliyordu. Ama ben bunu 13'ü mü 14'e mi koydum. Sıradaki dizi Sattık ama bir şey diyeceğim. Bu da Burak Deniz oynuyor ya. Burak Deniz bizim hikayede doktordu. Bir gece masalında polisti. Burada da hakim adam avukat ya. Neyse. Sattı Kalay S A H D E K Lay 16. 16 uzak şehir. 17 aşka laftan anlamaz. 16'da aynadaki, 17'de, 18'de aradaki yabancı var. Aynadaki yabancı. İki tane daha dizi var. Bunlar hiç buraya yakışmadı. Ben burayı 3'e mi 4'e mi ne koyacaktım. Ama şimdi aklıma geldi ikisi de ya. Uf. Mucize Doktor çok güzel film. Ama biraz saçma. Ali o da hani otizmli bir ya. O da neden kendini doktor tutmuyor? Yani otizmli olmak öyle bir şey değil ki. Neyse. Bir daha dizi var. Sen çal kapımı. Hiç yakışmadı. Yemin ederim ki hiç yakışmadı bu yaya. Dizi. Sen çal kapımı.
Kocaman Ailesi de çok güzel dizi. Çok güzel. Ama 21 oldu. Kocaman Ailesi. Kaybın Ailesi yok mu? Ir Ailesi. 22. Tamam mı? Sonra 23. Tamam mı? Sonra bir de 24. Tamam. Zero 309. 309. Aşk ve Gözyaşı. 22. Yani ben sevmedim bu diziyi. Sade bir dizi. Aşk. Aşk ve Göz Yaşı. Tamam. Dizi Kıskanmak. Kıskanmak. Evet. Ve 25. dizi. Yok, kaç tane dizi var ya? Kız Kardeş 300. Üç Kız Kardeş mi diyemedim. Üç Kız Kardeş de güzel ya. Ben seviyorum Üç Kız Kardeşi. Ama maalesef 25'e gidiyor. Hemen yazalım. Üç Kız Kardeş. Tamam. 26. Sıradaki dizi Sandık Kokusu. Sıradaki dizi Sahipsizler. Hiç sevmedim bunu. Çok kötü. 8. bölüm. Dizi Yalı Çapkını. İyi ki de bir dizi bu diziyi yazsam. Şeyler vardı. Dizi harbi bitmiştir. Kısacık şapıtı bitmemiş. Bu da satar. Bunda da Yalı Çapkını gibi şeyler var. Sıradaki dizi Ateş Kuşları. Sıradaki dizi Kadın. 31'e de Kadın ya. Çok güzel fakir dizisi ama Kadın Çilekler iyi değil. Kadın. Kadın. 32, 32, 32. Lan dur. Ah, tamam. 32. Arre dizisi. Dizi Kızım da yani. Kızım bu ya olmaz. 32. ya. Neyse açalım. 33. diziye Kızım yazalım. 33. Kızım. Ya bu ya olmaz ya. Aynadaki Yabancı yazdım mı ben? Aynadaki Yabancı tamam. Sıradaki dizi Güldü Güldü. Bu da diziye giyiyor. Ya ama Güldü Güldü bu da olmazdı ya. Neyse. Sıradaki dizi Akasya Durağı. Akasya Durağı'nın şeyini bulamadım. Unutulmayan dizilerden bakacağım o yüzden. Tamam, yazalım. Ak az Ya D U H Ya I. Tamam. Sıradaki dizi Sihirli Annem. Cennet Mahallesi. Bebek burada kardeşlerim tek Olcan oynuyor. Selena ama bence Selena bu hak etmiyordu. Sıradaki dizi Koyuluş Oyar. Evet arkadaşlar. Evet. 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 80 tane dizi. Daha da çok dizi vardı, ben bu kadar buldum. Şimdi hepsini size okuyorum. Kardeşliğim, Çocukluk, Arka Sokaklar, Çarpıntı, Bizim Hikaye, Küçük Abi, Elif dizisi, Şevket Yenday, Güller ve Günahlar, Sen Anlat Karadeniz, Gözleri Karadeniz, Taşacak Bu Deniz, Kırgın Çiçekler, Eşref Rüya, Sahtekarlar, Uzak Şehir, Aşk Laftan Anlamaz, Aynadaki Yabancı, Mucize Doktor, Sen Çal Kapımı, Kocamın Ailesi, No 309, Aşk ve Gözyaşı, Kıskanmak, Üç Kız Kardeş, Sandık Kokusu, Sahipsizler, Yalı Çapkını, Kızılcık Şerbeti, Ateş Kuşları, Kadın, Anne Kız, Kızım, Güldür Güldür, Akasya Durağı, Sihirli Annem, Cennet Mahallesi, Bez Bebek, Selena, Kuruluş, Oya, Kuruluş, Osman, Diriliş Ertuğrul, Yabani Taş Kağıt Makas, Siyah Beyaz, Yassin Cazibe, Yassin Cazibe, Kuma, Yasak Elma, Ömer dizisi, Bir Gece Masalı, Kim Milyoner Olmak İster, Baya, Bay, Hayat Sevince Güzel, Bereketli Topraklar, Kral Kaybederse, Adım Feyyaz, Öyle Bir Geçen Zaman ki, Rüya Gibi, Yalan, Acil Aşk Ayarıyor, Poyraz Karayel, Öğretmen, Kuzey Yıldızı, İlk Aşk, Leyla, Hayat, Aşk, Adalet, Halef, Köklü Hikayesi, İlişki Doyum Kayışık, Aşkın Memnu, Şahane Hayatım, Benim Hayatım, Hudutsuz Sevda, İnandığın Aşk, Bella Benim Annem Bir Melek, Veliaht, Gassal, Gassal, Ben Affet Beni Affet, Bir İstanbul Masalı, Bağı Doyuru, Aşk ve Mavi Kardeş Payı, Polat Adamday. Evet. Dizileri sıraladık. Bir dahaki nereyi sıralayalım. Bu kadardı. Filmleri de sıralayalım. Bu kadardı. Güle güle. Hoşçakalın. Mutlu kalın.